Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamız yine birinci sınıflarla ilgili olacaktır. E, harfimiz M harfi olacak arkadaşlar. Yani diğer söyleyişiyle M harfi üzerinde çalışacağız. E, tabii bu ikinci grup harfin ikinci harfi. E, bunlar e, bu harfleri gördükçe kelimelerimiz, cümlelerimiz artacak arkadaşlar. Bugün dop dolu bir e, video hazırladım sizlere. E, bu kelime ve heceleri e, çoğu yerleri araştırmadan e, benim kanalımda bulabileceksiniz. Bu çalışmamda bulabileceksiniz. E, videoma geçmeden önce e, ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? E, videolarımı seyredip kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bildirimlerinizi de açarsanız, tavsiye ederseniz arkadaşlarınıza, çevrenizdeki insanlara e, çok memnun olurum. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, M harfi ile ilgili hece oluşturma ve kelime çalışmalarına başladım. E, E, M, M, I, M, İm, O, M, Om, M, E, M, N, A, Ma, M, I, Mi, M, O, Mo. Burada M'yi oluşturmuştuk arkadaşlar. Bu M'yi buraya getiriyorum arkadaşlar. M oldu. Yanına N getiriyorum. Men oldu arkadaşlar. Burada Ma'yı getirdim hecesini. Yanına N getirdim. Man oldu arkadaşlar. M buraya getirdim. Eman. Bazı arkadaşlar şöyle de yapabiliyor. E man şeklinde de yazılabiliyor arkadaşlar. Çocuklar mesela bazen bunu daha iyi şey yapabiliyor. Bazen de bu şekilde birleştirmek gerekiyor. Fark etmez. Yani çocuk buradan da öbür şeye geçebiliyor. Hecelemeleri geçtikten sonra onu düzeltebiliyoruz. Eman, K, E, K, M geldi. Kem. Ki, M geldi yanına. Kim. Kimi getirdik buraya? Başına A'yı getirdik. A kim? Akim yani sonuçsuz kalma anlamına gelmiştir.
E, kim, ekim, iklim, iklim, makam, makam, imam, imam, iman, iman, limon, pardon, liman, liman, mal, inmek, inmek, inme, inme, emek, emek, makine, makine. Arkadaşlar e, dikkatimden kaçabiliyor. Bazen e, bazı kelimeleri iki sefer yazmış olabiliriz. Kusuruma bakmayın. Mani, mani, imal, imal. İmal üretim demek arkadaşlar. Melemen, melemen, emmi, bazı yerlerde amca kelimesi yerine kullanılıyor. Emmi, emmi, amin, amin. Evet, burada yine makine yazmışız arkadaşlar. Dediğim gibi makine, makine, maki, maki, mama, mama, ka, m, kam, la, m, lam, le, m, lem, ne, m, nem, el, ma, elma. Burada isimleri yazdım bazılar, e, isimleri yazdım arkadaşlar. Mine, mine, emin, emin, Emine, Emine, Kemal, Kemal, Kamil, Kamil, Emel, Emel, Mola, mola, Amel, amel, Lema, lema, Leman, leman, Lamel, lamel, Mil, mil, Milli, milli, Eminim, eminim, Kalem, kalem, Elem, elem, Melik, melik, Melek, melek, Kelem, kelem, Emlak, emlak. Arkadaşlar e, bayağı kelime yazmaya çalıştım. Ama aklımdan çıkanlar da veya e, gözümden kaçanlar da olabilir. Sorun yapmayın.
Evet, kelimelere devam ediyoruz. Kemik, kemik. Mika, mika. Komik, komik. Kilim, kilim. Keman, keman. Limon, limon. Mekan, ekmek, kilim, emlak, eklem, mo, mala, eleman, kimlik, Mekke, malak, malak, kalma, kalmak, ilim, ama, ilmek, milim, mol, olma, kelime, lime, aman, name, nema, minik, mimik. Evet arkadaşlar, e, bayağı kelime yazmış olduk, e, kurmuş olduk, daha doğrusu oluşturmuş olduk. E, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.